Atatürk'ün harf inkılabı ile ilgili olarak sonradan pişmanlık yaşadığı ve e, Falih Rıfkı
Hayır. Hayır. Harf inkılabıyla ilgili bir
Değil o, evet.
ha dildeki e, tasfiye hareketiyle ilgili olarak ama e, harf e, noktasında hani alfabenin değişikliği konusunda herhangi bir...
pişmanlığı yok. Evet. Dildeki tasfiye hareketinden. Evet, evet. Katiyen. Yok, hayır.
Peki siz alfabenin değişikliğinin e, bizde bir tahribat yarattığını mı düşünüyorsunuz yoksa kolaylaştırdı mı hayatı?
Şimdi, şimdi herhangi bir Türkçe cümleyi Latin harfleriyle ya da Arap harfleriyle yazmamız durumu çok değiştirmiyor. Anlamıyoruz ki neyle yazarsak yazalım. Yahya Kemal'in şiirleri Latin harfleriyle yazılı ama günümüzde okumuşlar dahil olmak üzere toplumun nereden baksanız yüzde doksanı için yabancı dil kadar uzak.
Evet.
Yani, yani bu ayrı bir mesele. Tasfiyecilik, yani uydurma bir Türkçe ortaya konması keyfiyetini gözden kaçırıyoruz biz. Yani konseptten çıkıyoruz böyle, bir başka yerlere kayıyor kendiliğinden. Halbuki o tasfiyecilik, uydurma Türkçe var ya, mesela biraz önce üstadımın işi neydi mesela? E, ketebe Arapça ama, Arap'ın ama mektup benim. E siz mektup yerine betik diyecek olursanız, mektep yerine okul, katip yerine yazman diyecek olursanız, bunu hangi harfle yazarsanız yazınız, gelecek nesiller aktaramıyorsunuz ve ortada bir şey kalmıyor.
Evet.
Yani ortak dili kaybediyoruz. Yoksa siz burada Latin harflerini kabul ediyorsunuz. Rusya topraklarında bu defa Kiril alfabesine geçiliyor. Biraz önce işaret edildiği gibi ne oldu?
Evet.
Yine ayrı düştünüz. Yani önemli değil o. O kadar yani sıfır, hiç önemsiz de değil ama asıl mesele o değil. Asıl mesele şu tasfiyecilik, uydurma Türkçe, uydurularak ya düşünebiliyor musunuz? Bir kavramı ifade etmek için bundan sonra böyle diyelim. Her ne kadar bin yıldır biz buna imkan diyorsak da bundan böyle olanak diyeceğiz deyip, yani bu ne korkunç bir şeydir ya. Kelime, kelimelerin bir tarihi var, kelimelerin bir misyonu var. Siz onu nasıl olur? Hangi cesaretle? Bu küstahlıktır en azından ya, bu saygısızlıktır. Yani e, bir T R T programında bana şu sorulmuştu. Yeni kelimelerle konuşmanızı tercih ederdim dedi. E, Sizin gibi bir sunucu, sizin kadar başarılı değildi muhtemelen. <laughs> Stres kelimesini beğenir misiniz dedim. Evet dedi. Yeni olduğu için. E tabii haklısınız dedim. Türkçe'ye giren otuz sene kırk sene oldu olmadı. Yeni Fransızcadan ithal bir kelime. Bu kelimeyi kullanmayalım da demiyorum. Lazımsa kullanırız. Önemli değil de. Yani Türkçenin siyakına sibakına sokarız, Türkçeleştiririz, gerekirse kullanırız, bir şey lazım gelme otomobil diyoruz ya onu da deriz. Ama bu geldi diye bakın neleri kullanmıyoruz artık. Gam, gussa, kasvet, keder, melal, inkisar, ızdırap, hüzün, kahır, yeis, efkar, tasa, dert, mihnet, elem. Daha, daha üzüntü, sıkıntı, kaygı, enduh, kuduret, dilhum falan demiyorum liste şişmesin diye. on beş yirmi kelimelik böyle bir literatür elimin altındayken, Sayın sunucu dedim ona. Stres kelimesiyle kendimi ifadeye beni davet ediyorsunuz. Allah aşkına niyetiniz beni strese sokmak mı?
Hmm.
<laughs> Girmeyeceğim dedim. Oraya girmeyeceğim ya. Strese giresim yok. Yani her türlü olumsuz duygu biçimini aynı kelimeyle ifade etmek gibi bir yoksulluğa. Yahu bugün onur kelimesini çok kullanıyoruz, seviyoruz da. O da Fransızca kökenlidir malum. Gurur mu, kibir mi, şeref mi, haysiyet mi, izzeti nefis mi, namus mu, iftihar mı? Yedi farklı kavramı tek kelimeyle. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek, zihin kapasitenizi kendi elinizle bir bölü yediye indirdiniz.
Evet.
Ve bu gidiş Allah saklasın, üstü yok altı var. Yokluğa gidiştir bu. Ve bunda hiçbir kar yok. Eyvah bu bazı içede bizler gene yandık, zira ki ziyan ortada bilmem ne kazandık. Hep kaybediyoruz bir kay... Yani harf düzeninin şu veya bu olması ayrı mesele.
Hmm.
Onun şöyle bir neticesi var. E dediğim gibi kütüphanelerin içi Türkçe, Türkçe kitaplarla dolu ama oku, okuyamıyoruz. Evet. Ha bunu telafi etmek mümkün. Ben öğrenmişim üç ayda, çok zekiymişim. E öbürü de beş ayda öğrenir canım. Yani altı ayda öğrenir, yıllarda değil yani. Onu aşmak mümkün. Hele hele mesela şunu gençler merakla takip ediyor olabilirler. Öyle bir hüsnü zannım da var. Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okumasını bilen bir delikanlı Osmanlıcayı öğrenmek isterse çok çok on beş gün lazım ona. Fazlasıyla yeter. Konu o değil ama öğrendikten sonra eline aldığı metni anlayacak mı? İşte mesela o.
Hayır.
Biraz önce onu arza çalıştım. Helal ve haram dedi hocam. Allah'tan bugünlerde onu anlayan bir çoğunluk var. Ama iki nesil sonra bu gidişe biz dur diyemezsek bu kelimeler anlaşılmayacak ki hangi harfle yazarsan yaz.
Evet.